Bugün bahçemde yenilebilir yabani otları topluyorum. Bu ot da güneş nasıl gösteriyor bilmiyorum. Bizim yöremizde buna sığır dili derler. Hafif tüylü ve uzun yaprakları var. Bunun böreği aynı ıspanak böreği gibi çok lezzetli olur. Çok taze bir ot. Bütün yenilebilir yabani otları toplamak istiyorum. Şu da çok güzel. Ben bu otun lezzetini kesinlikle ıspanağa değişmem. Doğada bu otu görürseniz mutlaka toplayın ve deneyin. Kesinlikle memnun kalacaksınız. Bu otlar kartıldıktan sonra biraz daha dikenleri sertleşiyor. Kartıldıktan sonra yenmiyorlar. Şimdi tazeyken çok hafif tüyler oluyor. Yemesi çok güzel oluyor. Bu ot da çok güzel bir ot. Buna da yabani ıspanak, kuzu kulağı diyorlar. Her yerde değişik isimleri var. Aynı bunun tadı da ıspanak tadına benziyor. Hiç acı değil. Börek de yapılabilir. Yumurtayla da kavrulabilir. Bu ota da tavuk ayağı diyoruz. Doğada bunu bulursanız kesinlikle alın. Bu ota da kara kavuk diyoruz. Bu da çok lezzetli olur. İster börek yap, istersen de kavurarak yenebilen bir ot. Bu ota da deve dikeni. Bunun da kavurması da çok güzel olur. Bazı yerlerde buna kenkercik de diyenler oluyor. Tazeleri çok lezzetli olur. Her tür yemeğe de yapılabiliyor. Size kartını da göstermek istiyorum. Bazı yörelerde Şevketi Bostan deniliyor. Bunun kökü kazılarak kuzu etiyle çok güzel bir yemek pişiyor.
Enginargillerden bir bitki. Aynı enginar kafası gibi kafası oluyor ve oradan çiçek açıyor. Onun çiçeğine arılar konuyor ve bunun balını alıyorlar. Gerçekten de çok güzel bir ot. Bu büyüdüğü zaman kalın bir sapı oluyor. O sap soyularak içi yenilebiliyor. Bu otu almak istiyorum ama hafif dikenleri belirginleşmiş. Onun için bunu ellemiyorum. Yenilebilir otlardan bir ot daha buldum. Bu da çok güzel bir ot. Bu ota bizim yörelerde yabani sarımsak, bazı yörelerde de kömüren derler. Gerçekten de yaprakları sarımsak yaprağına benziyor. Bu da çok güzel. Yolabilirsem bunu köküne çıkartmak istiyorum. Doğaya çıktığınız zaman bu otları görünce kesinlikle toplayın. Çok güzel bir roka buldum. Et yemeklerinin yanında salatası çok güzel olur. Bunlar doğada kendi kendine çıkan otlar. Bunların aroması daha keskin oluyor. Bu da acı marul. Bunun da salatası çok güzel oluyor. Arkadaşlar ben toplamaya devam ediyorum. Bu otları bulursanız mutlaka toplayın. Bunlar sağlık ve şifa deposu otlar. Beni izlemeye devam edin. Desteklerinizi de esirgemezseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.